Tamam oldu işte tamam.
Ayarlamıştım bunu. Hayır, dünkü kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam.
Bu da güzel çalıyor bence ya.
Neyse tamam. Aşkım ben çok yedim galiba. Karnım çok fena.
Ama var ya kız mükemmel yemek yapıyor.
Evet, güzel yemek yapıyor.
Çok güzel yemek yapıyor ya.
Sen de öğren de aynısından bana da yap. Vallahi çok güzel.
Aşk olsun ya, aşk olsun. Sana geçen hafta chicken fajita kim yaptı? Kim yedi?
Aman! Ne yapıyor bu adam ya?
Ne
Tamam ya,
Şunu
oluyor ya?
tamam. Sen biraz dur şunu da.
geçeyim ben, bu adam acemi. Başımıza iş almayalım.
Allah Allah.
Allah Allah.
Şey, e, Ayşegül, akşam sinemaya gidelim mi?
Efendim canım. Akşam sinemaya gidelim, Burak'ı da arayalım diyorum
Evet.
Akşam Burak'ı da arayalım, Burak'ı da alalım.
ben.
Bak bak.
Yeni eniştemiz.
Bu adam bir şeyler yapıyor ama çözemedim olayı.
Ne yapıyor?
Selektör falan yapıyor.
Boş ver ya. Boş. Tanıyor olabilir misin bu adamı?
Yo tanımıyorum. İlk kez görüyorum adamı.
Allah Allah. Neyse canım, sakin ol sen.
Allah Allah.
Sen sakin ol. Tamam, boş ver. Ne yapıyor ya?
Kenara çekiyor bak. Çek bakalım hadi.
Boş ver canım, sen niye çek- Ya Allah aşkına durma,
Çek bak.
Ya biz niye çekiyoruz ki hala?
rica ediyorum, muhatap olma ya.
Ayşegül'cüm şu kamerayı kapatır mısın? Sabahtan
Tamam canım, tamam,
Bir şey
beri açıyorsun ya.
tamam.
söyleyeceğim. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Bu niye?
Ya canım korkma, belki bir şey soracaktır, bir şey vardır.
Bu adam niye geliyor şimdi buraya?
Ya nereden bileyim ben?
Allah Allah. Of.
Merve Hanım iyi günler. Kosif Oto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı B M W bir serisi araç sevgililer günü hediyesi olarak <laughs> sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı.
Nasıl yani?
Lütfen imzalar mısınız?
Sevgililer günün kutlu olsun Merve.
Şaka mı bu?
Buyurun.
Ya saçmalama, gerçekten mi? Ay, inanmıyorum. Aşkım ya, teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Ay inanmıyorum, kırmızı hem de.
Bak plakayı gördün mü plakayı?
Sonunda almış. Merve.
on beş gün uğraştım onun için ben, on beş gün.
Ya.
Aşkım seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de canım, ben de.
Seni çok seviyorum.
<laughs>
Ay inanmıyorum. Sen sabahtan beri bu yüzden mi kamerayı alıyorsun?
Evet, güle güle kullan canım arkadaşım.
Allah'ım yarabbim. Ay, çok fena şu an.
Dikkat et.
Çok fena. Açamıyorum kamerayı.
Yavaş kullan. Yavaş kullan, dikkat et.
Çatlağa bakar mısın nasıl koşuyor? <laughs> Çatlak ya.
Ama yedi biliyor musun basbayağı yani.
Artık.